Bilgisiz değerlendirici en adil sistemi bile adaletsiz gösterir. Yöneticiler ve değerlendiriciler sistemi doğru uygulamaları için mutlaka eğitilmelidir. Maksimum 15 kişilik gruplarla bir günlük eğitim yapılabilir. Şeffaf iletişim, dedikodu ve yanlış anlamaların önüne geçer. Performans sisteminin en kritik başarı faktörlerinden biri değerlendiricilerin eğitilmesidir. Çünkü sistem ne kadar iyi tasarlanmış olursa olsun onu uygulayan kişiler süreci doğru yönetemediğinde çalışanlar arasında güvensizlik ve kafa karışıklığı oluşur. Bu nedenle yöneticiler ve değerlendiriciler için özel olarak tasarlanmış bir eğitim programı uygulanır. Bu eğitim maksimum 15 kişilik gruplarla interaktif ve uygulamalı bir şekilde gerçekleştirilmelidir. KPI, KBI, KVI, KXI gibi kriterlerin ne anlama geldiği, yetkinlik matrisinin nasıl okunacağı, değerlendirme sürecinin adımları, subjektif yorumlardan kaçınma, gözleme dayalı değerlendirme yapma, örneklerle davranışları tanıma gibi. Yapıcı, açık ve gelişim odaklı geri bildirim nasıl verilir? Zor konuşmalar nasıl yönetilir? Geri bildirimin zamanlaması ve tonu, değerlendirme sürecinin çalışanlara nasıl anlatılacağı, dedikodu ve yanlış anlamaların önüne geçme yolları, güvenli değerlendirme ortamı yaratma gibi konular netleştirilmelidir. Katılımcıların aktif olması sağlanır. Gerçek vaka çalışmaları üzerinden tartışma yapılabilir. Her yöneticinin kendi ekibine özel sorular sorması teşvik edilir. Bu eğitim sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda duygusal zeka ve iletişim becerisi kazandırmayı da hedefler. Çünkü performans değerlendirmesi bir sistemden çok bir ilişki yönetim sürecidir. Değerlendirici eğitimi performans sisteminin sağlıklı işlemesi için bir sigorta gibidir. Bu eğitim sayesinde yöneticiler sadece puan veren değil, gelişim rehberi haline gelir. Bir sonraki bölümde de bu sistemin kurum kültürüne nasıl entegre edileceğini ve sürdürülebilirliğini nasıl sağlayacağımızı konuşacağız.